Oo! Arkadaşlar, arkadaşlar duyuyorsunuz mu beni? Arkadaşlar duyuyorsunuz mu beni? Heh. Arkadaşlar duyuyorsunuz mu? Onu söyle. Evet arkadaşlar sanırım duyuyorsunuz şimdi. Okuyun. Arkadaşlar Super Bear oynuyoruz. Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum şu an ama. Oğlum daha videoya başladım. O harbi harbiden video. He başlamışım tamam. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Bear oynuyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci Arkadaşlar ikinci videom. Evet arkadaşlar. İkinci videomda bugün geldi arkadaşlar. Bugün Super Bear oynuyoruz ve Astral Tapınak'a gidip Molemines madenlerini keşfedip onların altınlarını toplayacağız arkadaşlar. Hastayım hala arkadaşlar biraz. Kusura bakmayın. Önceki videoda da öksürüyordum gördüğünüz gibi hastaydım. <coughs> Hala hastayım arkadaşlar. Balgamım var. Ama ben sizi düşünüyorum ve video çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Abinizin değerini bilin lan. Evet. Evet. Şimdi Molemines madenlerine gidiyoruz. Evet. Molemines madenleri. Arkadaşlar bu videoda biraz bağırıyorum. Çünkü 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 arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Az önce bir olay yaşandı da neyse. Uy. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün yapıyoruz ama bağırmam gerek biraz. Çünkü duymuyorsunuz arkadaşlar. Önceki videoya baktım. Diye ses gelmiş birader. Ama çocuklara özel bu video arkadaşlar. Bugün küfür etmek yok. Çocuklara özel yaptım çünkü videonun kanallarını. Evet. Çocuklar şimdi sizlerle beraber. Aa, çocuklar diyorum ya. Adamlar beyler işte. Ya oğlum kaç yaşında izliyorsunuz bilmiyorum ki. Hadi beyler işte şey yapacağız. Şunlar arkadaşlar böyle koyuyorsunuz. Bir, bilen e, bilen falan yoksa yani oyuna yeni falan bir baş oyunu yeni falan bir bitirdiyseniz yani bilmiyorsanız e, bu ya, bunu yapmayı arkadaşlar bu treni alıyoruz arkadaşlar. Bak şurada bir işaretler veriyor size arkadaşlar. Bakın şurada işaretler var. Arkadaşlar bakın bu bununla aynı. Ben bunu buraya göndereceğim ve bu ışıldayacak. Evet arkadaşlar şimdi bu yıldız, sıradaki yıldız var. Ben yıldızı buldum. Bu yıldızı gelip oraya koyacağım. Arkadaşlar nasıl koyacağım diye sorun, sorunuz olursa arkadaşlar böyle trenin bu rayın yanına gelip Ön yanına gelip burada duracaksınız arkadaşlar. Burada e, turuncu bir şekilde yuvarlak şeyler çıkacak. Ondan sonra B'ye tıkladığınızda koyacak kendini arkadaşlar. Ondan sonra üçgen geliyormuş arkadaşlar. Üçgenciğimiz nerede? Üçgenciğimiz buradaymış. Neyse. Şimdi evet, üçgenciğimizi koyalım. Üçgen. Tamamdır. Bunu da alalım. Son geriye ne kaldı? Kare kaldı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada bir tane Keloğlan'ımız var sizin. Aga, aga bekle bekle. Olmadı. Heh. Evet arkadaşlar. Ar agalar. Burada bir kel, keltoş var arkadaşlar. Bu keltoş babana koş. Üst. A ne? What is this? Oğlum pil gücümden Android on Culup diye bir şey geldi. Ne alaka? Android on Culup geldi. Şarjım on beş diye e, şarjım bitti. E, şarjına takma takma takabilirsin yer demek yerine Android on Culup deli amına koyayım. Neyse Android'in Culup yani ne alaka? Küfür bas kaydı. Arkadaşlar ben bunu yapmayı çok severim. Bekle şimdi. O kapattım arkadaşlar. Tak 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 tak. Mer- Araba mermisi gibi gidiyor. Evet arkadaşlar. Bunu böyle arkadaşlar bu sandıktan şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bekleyin göstereyim ben size. Böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar video duruyor. Ya ben ne yapıyorum ya? Arkadaşlar özür dilerim ya. Video durmuş. Ha? Ha. Aga video e, şey video donuyor. Video kayıttan gidiyor. Oğlum canım iki olmuş benim. Hop hop bangamı da. Arkadaşlar video duraklamış ya. Şarjım kaç? on üç tamam. Ay, aga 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 bekle aga aga hop hop bangamı star. Hop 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 bekle. Hop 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 ay aga. Ay ooo. Ey oh çok güzel kurtardım. Evet. Gelelim mamamızın bıyıklarına. Evet arkadaşlar. Aa, köstebek madenlerimiz bitti. Artık bombamlayabiliriz değil mi? Umarım bizimle eğleş, eğlenmişsindir. Bu eğer bu yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor diyor. Hemen geri dönelim ve videomuzu bitirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar daldık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz dilerim. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bye bişko.